Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncularımızdan biri olan, her zaman en muhteşem görüntüleriyle, en güzel, en sevecen, en tatlı kareleriyle sizleri sevindiren güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın Kasaba Doktoru dizisinin dün akşamki bölümünün en güzel fotoğraflarıyla yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun göz kamaştırıcı en tatlı görüntülerini, en güzel karelerini, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.